Esenlikler diliyorum değerli dostlar. Bugün 3 tane müminin ateistlerin sorularına karşı yapmış oldukları bir reddiye yayınının bir kısmının incelemesini yapacağız. Ve bu üç arkadaşın kıvrak mezdek hareketlerini ortaya sereceğiz. Değerli arkadaşlar, ateistlerin eleştirdiği genel konulardan birisi Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de dilediğini saptırıp dilediğini doğru yola ileteceği hususudur. Burada bildiğiniz gibi Allah insanların tercihleri, iradeleri dışında tamamını kendi tercihiyle daha önceden belirlediği kader sonucu saptıracağını veyahut doğru yola ileteceğini açık şekilde belirtir. Dolayısıyla burada insanların bir suçu yoktur, bir günahı yoktur. Haliyle burada oldukça adaletsiz bir durum vardır. Allah dilediğini, istediğini doğru yola iletip cennete gönderirken istediğini, dilediğini doğru yoldan saptırıp cehenneme postalıyor. Haliyle biz de bunu eleştiriyoruz. Bu arkadaşlar da bu hususla alakalı bazı ayetleri bir araya getirmişler, farklı ayetleri ve Kur'an'ın bütüncül yapısına bakmamız gerektiğini öne sürerek ateistlerin bunu yapmadıklarını, dolayısıyla hatalı bir tavır sergilediklerini ortaya koymuşlar. Bakalım gerçekten biz hatalı bir tavır sergiliyor muymuşuz? Yoksa bu arkadaşlar başta da söylediğim gibi kıvırmaktan ibaret önermeler mi öne sürüyorlarmış? Bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de İbrahim suresi 4. ayet olsun, Araf suresi 155 olsun, 178 olsun, İbrahim suresi 21 olsun aynı zamanda, En'am suresi 88 olsun, 39 olsun, 125 olsun, Zümer suresi 23 olsun, 36 olsun, Nahl suresi 9 olsun, 93 olsun, Fatır suresi 8 olsun, Hicr suresi 4 olsun, İnsan suresi 30 olsun vesaire vesaire. Yani Allah'ın dilediğini saptırıp, dilediğini doğru yola ilettiğini beyan ettiği sayısız ayet var Kur'an'da. Onlarca yani. Bunlardan birisi de İbrahim suresinin 4. ayeti. Okuyalım, zaten bir tane yeterli. Daha sonra tabii ki farklı ayetler de göstereceğim.
Biz her peygamberi ancak kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara iyice açıklasın. Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola iletir. İfade gayet açık net değerli arkadaşlar. Allah kendi istediğini, dilediğini yoldan saptırır veyahut dilediğini doğru yola sokar ifadesi var. Şimdi bu üç mümin arkadaş bu ayeti ve muadili olan ayetleri kıvırabilmek için şu ayetleri öne sürüyorlar. Bir tanesi Rad suresinin 27. ayetini öne sürüyor. Bakalım ayete. İnkar edenler diyorlar ki ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya. De ki şüphesiz Allah dilediğini saptırır, kendisine yöneleni de doğru yola eriştirir. Şimdi burada şöyle bir mantık gidiyor bu arkadaşlar. Burada Allah dilediğini saptırıyor ama kendisine yönelenin de kalbini doğru yola eriştiriyor. Şimdi birisi Allah'a yöneliyorsa zaten onun kalbi sapmamıştır. Haliyle şayet birisi de Allah'ın dileğiyle yoldan saptıysa o da zaten Allah'a yönelemeyecektir. Dolayısıyla bu ayetin kendi iç bütünlüğünde zaten bir çelişki mevcut. Birisinin Allah'a yönelmesini dileyen kim? Bir önceki ayette ne gördük? Allah dilediğini doğru yola iletir, dilediğini doğru yoldan saptırır deniliyordu, öyle değil mi? Dolayısıyla Allah'ın kendisine yönelen birisi Allah'ın dilemesiyle ancak Allah'a yönelebilir. Dolayısıyla Allah'ın dilediğini saptırmasıyla da o kişi yoldan çıkmış olur. Şimdi bunların genel mantığı burada Kur'an'a bütüncül bakılmadığı yönünde. Değerli arkadaşlar, burada ister bütüncül bakalım, ister ayrı ayrı bakalım, ister alttan bakalım, ister üstten bakalım, isterse yandan bakalım. Nereden bakarsak bakalım. İki ayet arasında bir çelişki var. Hem bütüncül olarak bakılsa da bir çelişki var. Yani fark etmiyor. Şimdi bir kitabın, herhangi bir kitabın bir yerinde A dediğini diğer yerinde D diyorsa bu açık bir çelişkidir. Hani o kitabın bütüncül olması veyahut ayrı ayrı ele alınmış olması bunu değiştirmez. Bunların öne sürdüğü bir diğer ayet, hemen gelelim. Saf suresinin 5. ayeti. Bakalım, hani Musa kavmine, ey kavmim, Allah'ın size gönderdiği peygamberi olduğumu bilip durduğunuz halde niçin bana eziyet ediyorsunuz demişti vesaire. Onlar yoldan sapınca Allah da kalplerini saptırdı. Bakın bir önceki ayete benzer bir ayet. Şimdi birisi yoldan sapınca zaten kalbi de sapmış olmuyor mu? Yani yoldan sapan birisinin sonradan kalplerini saptırmak Açık bir çelişki mantık hatası değil mi? Yoldan sapanın zaten kalbi saptığı için yoldan sapmıştır. Dolayısıyla yoldan saptıktan sonra tekrar kalbinin saptırılmasının ifade edilmesi mantıksızdır, çelişkidir. Şimdi bu ayeti öne sürüyorsunuz. Oysa okuduğunuz ayetin iç bütünlüğündeki çelişkiyi göremiyorsunuz. Bu ayetin kendi içinde zaten bir çelişki var. Doğru yoldan sapanın kalbi zaten sapmıştır. Dolayısıyla tekrardan kalbi saptırılmaz. İkincisi, burada sizi tebrik ediyoruz. Çünkü iki ayet arasındaki bir çelişkiyi daha ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Bir ayette Allah dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola iletir diyor. Burada ise onlar yoldan sapınca diyor. Yoldan saptıran kimdi? Allah'tı. Dolayısıyla açık bir çelişki var. Ayrıca ayetin iç bütünlüğünde de çelişki var. Dolayısıyla bütüncül baktığımız zaman da burada çelişki olduğunu net şekilde görebiliyoruz. Devam edelim. Bir başka ayet daha öne sürüyor bu üç mümin arkadaş. Bunlardan birisi de Kehf suresinin, bu niye böyle yarım sayfa gözüküyor ya? İlginç. Neyse okuyalım. Kehf suresi 29. De ki hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Orada bir tanesi de diyor ki ha işte bu ayet olayı bitiriyor. Babayı bitiriyor. Bu ayet açık şekilde çelişkiyi pekiştiriyor. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Dileten kimdi? Bir önceki ayette ne gördük İbrahim 4'te? Allah dilediğini doğru yoldan çıkartır, dilediğini doğru yola iletir. Burada dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin diyor. Açık bir çelişki var. Onların dilemesini sağlayan zaten Allah'tı pek çok ayete göre. Yani burada ayetlere bütüncül baktığımız zaman çelişkinin gittiğini mi zannediyorsunuz? Ne alakası var? Kabak gibi çelişki ortada. Şimdi gelelim birkaç farklı ayete daha. Ne diyor burada Cenab-ı Allah? Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin diyor değil mi? Bu vatandaşlar da bunu delil olarak öne sürüyorlar. Şimdi Tekvir suresi 29. ayete bakalım. Ne diyor burada? Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Neymiş? Allah dilemedikçe dileyemezmişsiniz. Bir önceki ayette ne diyordu? Dileyen iman etsin, dileyen yoldan sapsın. İyi de Allah dilemeden onlar dileyemeyeceği için dolayısıyla onların diledikleri yol zaten Allah tarafından önceden onlara diletilmiştir. Allah'ın dilediği yola yönelmişlerdir. Onları saptıran da doğru yola ileten de Allah'tır.
Dolayısıyla Kur'an'a bütüncül baktığımızda, diğer ayetlerle de mukayese ettiğimizde Allah onların yok kalbini doğru yola yöneltti. Çünkü onlar doğru yola girmişti ayeti veyahut diğer ayetlerdeki ifadelerle bu ayetin de açık şekilde çeliştiğini görüyoruz. Çünkü Allah dilemedikçe onlar zaten dileyemiyorlar. Haliyle doğru yola zaten giremiyorlar. Peki şimdi bir ayet daha gösterelim. İki tane daha ayet göstereceğim. Birisi Enfal suresi 17. Burada ne diyor? Savaştan bahsediyor. Onları siz öldürmediniz. Fakat Allah onları öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın. Allah attı. Yani burada Allah siz savaşta dahi birisini kılıçla öldürdüğünüz zaman veyahut ok attığınız zaman o kılıç darbesini dahi ve o oku dahi siz atmadınız. Onu ben attım diyor. Bu vatandaşlar ne diyor? İnsanlar kendi isteğiyle yoldan sapıyorlarmış da Allah ondan sonra kalplerini doğru yola iletiyormuş da ıvırmış zıvırmış. Yahu adamlar attıkları oku bile kendileri atamıyor. Allah onu bile üstüne alıyor. Dilediğimi saptırırım, dilediğimi doğru yola iletirim diyor. Ben dilemeden siz dileyemezsiniz diyor. Pardon da bu adamlar nasıl kendi istekleriyle yoldan sapıyorlar da ondan sonra kalpleri saptırılıyor? Yani komiksiniz gerçekten. Çok komiksiniz. Şu ayeti de okuyalım. Secde suresi 13. Bu da önemli bir ayet. İşin püf noktası, işin bam teli. Okuyalım. Eğer dileseydik herkese hidayetini verirdik. Fakat benim andolsun cehennemi hem cinlerden hem de insanlardan dolduracağım sözüm gerçekleşecektir. Ha, demek ki neymiş? O insanlar doğru yoldan saptıkları için kalplerini biz doğru yoldan saptırdık ayeti var ya. İşte burada aslında onlar Allah'ın ben onları cehenneme atacağım, cehennemi dolduracağım sözü sebebiyle yoldan saptırılmışlar. Ve tabii ki Allah'ın dilemesi sonucu saptırılmışlar. Yani onlar doğru yoldan saparken bu Allah tarafından çok önceden verilmiş olan cehennemi doldurma sözüne binaen ve aynı zamanda Allah'ın dilediğini saptırma, dilediğini doğru yola iletme sözüne binaen gerçekleşmiş olan bir olaydır. Ve bu ayetler birbiriyle çok açık şekilde, bariz şekilde çelişir. Bunlara bütüncül olarak baktığımız zaman zaten çelişki ve çelişki zinciri kabak gibi ortada duruyor.
Tekrardan söyleyelim. İster bütüncül bakın, ister ayrı ayrı bakın, ister alttan bakın, ister üstten bakın. Nereden bakarsanız bakın, ortada kabak gibi çelişkiler var. Dolayısıyla yok efendim Kur'an'a bütüncül bakalım gibi ifadelerle bu çelişkileri perdeleyemezsiniz, örtemezsiniz. Sorgulayan insanlar bunları kabak gibi görüyorlar, görürler. İşte değerli arkadaşlar, ondan sonra bu tipler sağda solda kıvrak mezdeke hareketleriyle kıvırarak bize, insanlara reddiye yaptıklarını düşünüyorlar. İşte hallerini görün. Burada bariz bir örnek sunduk. İleride bunun gibi benzer örnekler sunabilirim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.